Dijital platformlar her geçen gün kütüphanelerini geliştirmeye ve sayısız içerikleri izleyiciye sunmaya devam ediyor. Bugünkü videoda 6 ayrı platformda izleyebileceğiniz 6 projeyi sizlerle buluşturacağım. Hız kesmeden hemen videoya geçelim.
Comet.
Oh, good for you.
It's headed directly towards Earth.
This comet is what we call a planet killer.
İlk projemiz Netflix'ten dev bir göktaşının gezegeni yok edeceği konusunda insanları uyarmak için çalışan iki gökbilimcinin hikayesini anlatıyor. İnsanlık büyük bir tehlike ile karşı karşıyadır. Everest Dağı büyüklüğündeki bir kuyruklu yıldız hızla dünyaya yaklaşmaktadır ve oluşacak çarpışma dünyanın yok olmasına neden olacaktır. Astronomi yüksek lisans öğrencisinin yaptığı bu keşif insanlığın kurtulmasını sağlayacaktır.
Ram के भरोसे चलता है।
सरकार ने supreme court से राम सेतु को तोड़ने की इजाजत मांगी।
İkinci yapımımız Amazon Prime'dan geliyor. Adem Köprüsü olarak da bilinen Ram Setu'nun doğasını araştıran bir arkeoloğu konu alıyor. Arkeolog kötü güçlerin Hindistan'ın mirasının sütununu yok etmeden önce efsanevi Ram Setu'nun gerçek varlığını kanıtlamak için zamana karşı yarışmak zorundadır. Güçlü sürprizlerle dolu bir aksiyon macera filmidir. İzleyiciyi eğlendirmeyi vaat ederek tüm aileyle birlikte keyifle izlenebilecek mükemmel bir festival filmi oluyor.
Come from all over the world to see this.
Yeah, he's good, yeah.
It's a fake.
It's impossible.
Ve BluTV'deyiz. 1970'lerde geçen gerçek bir hikayeden uyarlanan filmde usta dolandırıcı ve ortağı genç ve yetenekli bir FBI ajanı tarafından yakalanır. Ceza almamalarının ise tek bir yolu vardır: FBI için çalışmak. FBI'nin üst kademeleri yöneticilerinden gelen bu teklifi kabul ederler. Görevleri ise kendileri gibi usta bir şekilde dolandırıcılık yapan insanları teşhis etmektir.
Yeni ruhların dünyaya gitmeden önce eşsiz kişiliklerini kazandığı yer. Benim gibi rehberlerin tutkularını bulmalarına yardım edin.
Dördüncü yapımımız Disney Plus'ta. Bir ortaokulda müzik öğretmenliği yapan Joe, bir caz grubuna katılarak başarılı bir caz piyanisti olmanın hayalini kuruyordur. Bunun ardından ilk müzisyenlik deneyimini edinir. New York sokaklarında gezinen adam birdenbire kendini kanalizasyona düşerken bulur. Ancak burası aslında farklı bir dünyaya açılıyordur. Şimdi ise dünyaya nasıl geri döneceğini bulması gerekmektedir. Küçük bir duyuru, her hafta sizler için dijital platformların derinliklerine inerek izleyebileceğiniz en iyi yapımları araştırıyorum. Kanalıma abone olarak keyfini çıkarabilirsiniz.
Tiens, tu reconnais là-bas?
Ah oui, c'est chez Diane.
Beşinci yapımımız TV Plus'tan geliyor. 43 yaşındaki adam 3 hafta süren koma halinden sonra gözlerini açmıştır. Bu mucizevi uyanış doktorlar tarafından şaşkınlıkla karşılanır. Çünkü adam fiziksel olarak hiçbir eylemi yerine getiremezken beyin bölgesinde hiçbir sorun çıkmaz ve izleyici bu andan itibaren adamın iç sesiyle olaylara tanıklık etmeye başlar. Ünlü Fransız magazin dergisi Elle'de yazarlık ve editörlük yapan adamın gerçek hayatını anlattığı otobiyografik kitabından uyarlanan film, Akademi ödülleri de dahil olmak üzere yılın önemli ödül törenlerinde hak ettiği yeri bulmuştur.
علی‌رضا، تو اخراج شدی. یه کار درست راه بنداز، برادراتو جمع کن دور خودت از این فلاکت.
Ve son yapımımız Mubi'den geliyor, Leyla'nın Kardeşleri. 40 yaşında olan ve ailesiyle birlikte yaşarken tüm ailenin yükünü omuzlamış Leyla ve 4 erkek kardeşinin yaşamını anlatıyor. Leyla'nın merkeze alındığı filmde Amerika ve İran ilişkileri, aile içi çatışma, İran'ın ekonomik ve toplumsal durumu ve ülkedeki sınıf mücadelesine dair izler görebiliyoruz. Yönetmenin bir kadın olarak Leyla'nın gözünden İran toplumunu izleyiciye sunması, ülkede kadının konumu ve mücadelesine dair çarpıcı bir gerçekliği de sunuyor. Evet, 6 ayrı platformda izleyebileceğiniz en iyi işlerden oluşan listenin ilk videosunu sizlerle buluşturdum. İsteklerinize göre bu serinin devam videoları da gelebilir. Saymış olduğum içerikler arasında daha önce izlediğiniz veya bu videodan sonra kesin izlerim dediğiniz yapımlar var mıydı? Düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.